Berkay, Galatasaray'ın bu seneki Şampiyonlar Ligi maçlarında puan tahminlerini alalım.
Tabii. İlk maç Galatasaray'ın deplasmanda Frankfurt. Galatasaray sezona iyi başladı. Yüksek bir performansla gidiyor. O yüzden bunun sahaya da yansıyacağını düşünüyorum. Bu ivme sonlara doğru düşecektir ama Şampiyonlar Ligi'ne iyi bir başlangıç yapacaktır Galatasaray. Ya Frankfurt deplasman olmasından ötürü 1 puan diyorum. İçeride olsaydı 3 puanı yazacaktım. İkinci maç içeride Liverpool. Ya burada biraz realistik olmak gerekir. Yani oynadığın takım Liverpool sonuçta ama içerideki ilk sezonun Şampiyonlar Ligi ve çok uzun yıllardır, yanlış hatırlamıyorsam 2006'dan beri karşılaşmadığım bir rakibin, bir İngiliz ekolü. Galatasaray buraya ekstra motive çıkacaktır. 3 puan evet çok zor. Ya belki %30'larda bir oran. Ama ben burada Galatasaray'ın bir 3 puanı alacağını düşünüyorum. Üçüncü maç içeride Bodo. Yani deplasmanda olsa kesinlikle 0 derdim. Yani Liverpool'dan korkmadığım kadar Bodo'dan korkuyorum. Kadro kalitesinin geçmiş yıllara göre daha yüksek olması, kuzey takımlarına biraz daha diş geçireceğimizi düşünüyorum. Burada Galatasaray 3 puan yazıyorum. Deplasmanda Ajax, burada 1 puan alır Galatasaray. İçeride Saint Gilloise'ya Galatasaray en az 4 tane atar diye düşünüyorum. 3 puan alır. Monaco deplasmanından Galatasaray çıkamaz. Çünkü ivme gittikçe aşağı gidecek sezon sonuna doğru. Burada 0 puan yazıyorum. 7. maç Atletico Madrid'de içeride. Şimdi 7. maçta fikstürde Atletico Madrid eğer puan alması gerekiyorsa puanı gerçekten alır. Ama Galatasaray'ın da ihtiyacı olacağını düşünüyorum. Buraya ben 1 puan yazıyorum. Son olarak da City deplasmanı. City güncel durumda çok iyi gitmese de toparlayacaktır. Galatasaray hatta farklı bir mağlubiyet yaşar diye düşünüyorum. 0 puan.
Teşekkür ederiz. 12 puan yazdın Galatasaray'a. 12 puan Galatasaray'ın gruptan çıkmasına, ilk 24'e girmesine yeter mi, ne düşünüyorsun?
12 puan yeterli olur. Yani muhtemelen 23. bitirir Galatasaray. Gruptan çıkar ama bir üst turda rakibe bağlı şekilde değişir. İlerleyip ilerleyemeyeceği.